Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Optifine e, yani Minecraft'ta lag düşürücü öğreteceğim. İlk olarak Minecraft e, girdikten sonra çıkıyoruz. So, e, buraya app data. Burada Minecraft nokta Minecraft ona girdikten sonra e, burada bin var. Bin'e girip Minecraft, yani burada jar yok. Tabii ki benim bilgisayarım programlar olduğu için öyle görünüyor. Ee, bir, birlikte aç, WinRAR arşiv. Ee, böyle bir şey geldi. Ben önceden yaptığım için meta inf diye bir dosya var. Onu sileceksiniz. Ondan sonra e, açıklamaya ekleyeceğim Optifine bir nokta beş H P görünüm, onu alıp buraya atıyoruz. Tamam. E, attı. E, attıktan sonra çıkıyoruz. Minecraft login giriyoruz arkadaşlar. Burada ayarları var. Video ayarları, e, animation'ı, e, genelde onu yükledikten sonra lagınız, e, eğer bayağı bir kötü bilgisayarınızsa all off yapın. All off yaptıktan sonra hepsi kapanır. Ama benim hepsi açık, o daha iyi oynanıyor. Yani suyun falan daha içine baloncuklar falan görünüyor. Lavanın işte e, yandığını gösteren. E, ondan sonra animation, e, burada e, birçoğunu on, az önce göstermiştim ben de. E, details bu, e, genelde bunu default fast falan, yani bunun gibi yapın. Ondan sonra performance, e, bunları off, smooth F P S, eğer bunu e, on yaparsanız e, F P S'niz düşecektir. Yani daha kötü oyun, yani bilgisayarınız kötüyse kötü oynarsınız. E, bilgisayarınız iyiyse boşuna e, yapmayın. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde Hunger Games çekeceğiz. O zamana kadar görüşürüz.